Evet arkadaşlar, merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet Ahsen Hanım. Evet, bugün nereye gelmiştik?
Ee, Antep'e geldik.
Niçin geldik?
Dükkana, dükkana eşya almaya geldik çünkü.
Hmm, sabah uyanabildin mi peki?
Evet. Ama birazcık birazcık uykuluydum.
Uyandın. Evet, uykuluydun. Şu an nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Hmm.
Ama birazcık şey, şey neydi? Hmm, terliyim diye e, üstümü değiştirdim.
Hı.
Üstüm pislendi. Şu an çantam çantamda e, daha yeni e, video çekeceğiz diye saçımı bağladım babamla birlikte.
Hı hı. Evet.
Sonra daha yeni video çektik, geri kapattık.
Evet.
Ondan ondan e, şey yapma neydi?
Video çektik işte. Şu an video YouTube'a video çekiyoruz.
Video ondan ondan işte öyle yaptık. Bay bay.